Hepinize merhabalar. Kamp dönemin ilk gününde ben de sizlere bir video paylaşarak destek olmak istedim. Şimdi bu süreçte belli birkaç sıkıntıdan dolayı sizinle olamadım. Aslında böyle planlamamıştım süreci ama işler biraz ters gitti. Ee, o yüzden de dediğim gibi bir süredir video çekemedim ama bu elli günlük süreçte kısa konu videoları çekerek yine sizlerle olmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar destek olmaya çalışacağım sizlere. Ee, siz de videoları izleyerek hem konu eksiğinizi kapatabilir hem de takip ederek arkadaşlarınıza önererek bize destek olabilirsiniz. Şimdi bugünkü konumuz cümle türleri veya diğer adıyla cümle çeşitleri. Şimdi cümle türleri deyince arkadaşlar aklımıza hemen şu dört başlık gelecek. Nedir bunlar? Yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler, anlamlarına göre cümleler ve yapılarına göre cümleler. Şimdi yüklemin yeri deyince kurallı, devrik, eksiltili. Yüklemin türü dediğimizde isim, fiil. Anlamına göre dediğimizde olumlu ve olumsuz ve soru cümleleri. Yapılarına göre dediğimizde ise basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümleleri aklımıza getireceğiz arkadaşlar. Şimdi tek tek kısa kısa hemen bunlara göz atalım. Evet, yüklemin yerine göre cümleler. Bakın zaten başlıktan bir şeyleri anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yüklemin yerine göre diyor. Bakın yüklemin yeri. O zaman diyeceğiz ki eğer yüklem cümlenin sonundaysa o cümleye ne diyeceğiz biz? Kurallı yani düz cümle diyeceğiz. Bakın cümlede yüklem neredeymiş? En sondaymış. O zaman o cümle ne oluyormuş yüklemin yerine göre? Kurallı cümle oluyormuş. Evet, örneklerimize bakalım. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi. Şimdi arkadaşlar tabi burada iki dize var ama bu bir şiir olduğu için bunu tek bir cümle olarak değerlendirelim. E bakıyorum. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi. E, eserdi yüklem. O zaman ben bu iki dizeyi tek bir yükle, cümle olarak düşünürsem, e, yüklem en sonda değil mi bu iki dizenin? En sonda. O zaman diyorum ki yüklem sonda olduğu için yüklemin yerine göre bu cümle nedir? Kurallı bir cümledir arkadaşlar. Bolu Dağı'na varmadan trafik yoğunluğu arttı. E, hemen cümlenin ögeleri konusundan hatırlayalım. Arttı yüklem. E, yüklem sonda. O zaman kurallı. O konuyu iyi dinle, sonra da bana anlat. Ha, burada bir farklılık var. O konuyu iyi dinle. Burada bir cümle var. Hemen şöyle cümleyi göstereyim. Bu birinci cümlemiz. Sonra da bana anlat. Bu da ikinci cümlemiz. Şimdi tabii birinci cümlemizin yüklemini çizmiştim. Dinle. E, ikinci cümlemizin yüklemi anlat. Şimdi arkadaşlar Tamam, burada dinle yüklemi içeride gibi duruyor ama biz şuna bakacağız. Her cümlenin yüklemi kendi cümlesinin içerisinde nerede? Şimdi o konuyu iyi dinle cümlesinde yüklem kendi içinde sonda mı? Sonda. Peki sonra da bana anlat. Anlat yüklemi kendi cümlesinin sonunda mı? Sonunda. O zaman bu iki cümlenin tamamına biz ne diyeceğiz? Yüklemin yerine göre kurallı cümledir diyeceğiz. Hemen şu soru gelebilir. Hocam peki birinci cümlede yüklem farklı bir yerde olsaydı, ikincide sonda olsaydı o zaman da içerisinde hem devrik hem kurallı cümle bulunan bir cümle diyecektik bu cümleye. Ona göre değerlendirecektik. Ama sorularda kurallı veya devrik sorulursa her iki cümlenin de ya devrik ya kurallı olması söz konusudur arkadaşlar. iki. Devrik cümle. Şimdi yüklem sondaydı, kurallı dedik. Peki yüklem cümlenin baş kısmında veya ortasında bulunursa, yani kısaca yüklem cümlenin en sonunda değil de başka bir yerinde yer alıyorsa buna da ne diyoruz çocuklar? Devrik cümle diyoruz. Şimdi Türkçe'de daha çok kurallı cümle kullanırız biz. Çünkü Türkçe'de özne, nesne, yüklem sıralaması esastır. Ama devrik cümlelerde karşımıza çıkabilir. Nerede karşımıza çıkar daha çok devrik cümleler? Edebi metinlerde, değil mi? Söze biraz daha güzellik katmak, böyle sanatlı bir söyleyiş yapmak için daha fazla devrik cümle kullanılır. Şimdi bir cümlenin devrik olması o cümlenin bozuk olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Bunu da eklemiş olalım. Evet, yine e, iki dizelik bir şiir parçası var örnek olarak arkadaşlar. Şimdi bu iki dizelik şiir parçasını bir cümle gibi düşünelim. Seni zambak gibi gördükçe açık pencerede gül açar bahtımın evvelki hazanlık korusu. Şimdi bakıyorum burada açar yüklem hemen gördük. Şimdi dikkat ederseniz yüklem cümlenin ifadenin en sonunda değil. O zaman bu cümle yüklemin yerine göre nedir arkadaşlar? Devriktir. Yine annesi bir yaz gecesi doğurmuş onu burada. E doğurmuş yüklem. E dikkat ederseniz yine yüklem cümlenin en sonunda değil. O zaman bu da yine nedir? Devrik cümle. Ama bakın altını çiziyorum. Yüklemin yerine göre devrik. Farklı açılardan değerlendirmiyorum. Sadece yüklemin yerine göre devrik diyorum. Burada başka bir işim kalmadı artık. E kalmadı yüklem. Dikkat ederseniz kalmadı ifadesinden sonra, yüklemden sonra bir kelimenin bile olması onu ne yapar arkadaşlar? Devrik bir cümle yapar. Evet, üçüncü ve son başlığımız yüklemin yerine göre cümlelerde. O da nedir? Eksiltili cümle. Hemen eksiltili cümleyi kafamızda şöyle eşleştirebiliriz. Eksiltili cümle eşittir eksik cümle. Peki hemen bir soru sorayım size. Hemen şöyle bir soru işaretini bırakarak. Bir cümle ne zaman eksik olur? Ne zaman tamamlanmamış olur? Evet, yüklemi olmadığı zaman. Çünkü bir cümlede yüklem yoksa ben o cümleye tamamlanmış bir cümle diyemem.
Peki o zaman diyeceğiz ki çocuklar, eğer bir cümlenin yüklemi yoksa, yani tamamlanmamışsa o cümleye eksiltili cümle denir. Eksiltili cümle daha cümlenin devamı var, söylenecek söz var anlamında eksiltili cümlelerin sonuna ne yapılır? üç nokta konulur arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Geçen hafta nereye gittiniz? Bandırma'ya. E dikkat ederseniz Bandırma ifadesinde bir yüklem var mı? Yok. Demek ki daha bu ifade bitmemiş. Devamında ne yapılacak? Bir yüklemin de söylenmesi gerekiyor. Bandırma'ya gittim. İşte Bandırma'ya gittim, oraları gördüm gibi. Bunu çoğaltabilirsiniz. Yani ne olacak? Ama illaki tamamlanması için yüklem şart. Yine borç vermekle, yol yürümekle. Zaten cümleyi okuduğunuz zaman cümle size daha ben bitmedim, daha benim devamım var, bir şeyler daha söylenecek burada diye onu hissettiriyor. Onu anlıyorsunuz. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan etkilenir diyebilirsiniz. Değil mi? Ne bileyim, e, ona benzer. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan etkilenir. E, ya suyundan ya huyundan farklı bir özellik kazanır falan. Bunu çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi böyle bir şekilde tamamlanmayı bekliyor bu cümle. Bu cümle tamamlanmayı bekliyor. Yine bir de gördüm ki. Şimdi dikkat ederseniz gördüm yüklem. E hocam burada yüklem var ama siz yine üç nokta koymuşsunuz. Şimdi bunun sırrı da şu çocuklar. Yüklem var ama arada bir ki var. Eğer bir cümlenin sonu ki bağlacıyla bitiriliyorsa bu ne demek? E bağlaç iki tane ifadeyi birbirine bağlamayacak mı? Bağlayacak. E nerede ikinci ifade? Yok. Henüz söylenmemiş. Demek ki cümlede yüklem olsa dahi cümle ki bağlacıyla bitiriliyorsa bağlaçtan sonra da bir şeylerin söyleneceği için orada da eksiltili bir cümle söz konusudur arkadaşlar. Böylelikle yüklemin yerine göre cümleleri bitirdik. Ne, ne dedik? Kurallı, devrik, eksiltili. Yüklem sonunda kurallı, yüklem başta veya ortada devrik, yüklem hiç yok, eksiltili cümle oldu. Şimdi gelelim ikinci başlığımıza. Yüklemin türüne göre cümleler. Bakın demin cümlede yüklem neredeydi? Yerine bakıyordum. Benim için bu önemliydi. Artık doğrudan doğruya yüklemin türü önemli şu andan itibaren. O zaman diyeceğiz ki yüklemin türüne göre cümleler isim cümlesi ve fiil cümlesi olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Evet, cümlenin yüklemini buldun. Altını çizdin. Sonra baktın ki yüklem olan sözcük isim. Bir isimden oluşuyor yüklem. Veya dedin ki hayır, burada yüklem bir fiilimsiden oluşuyor dedin. O zaman diyeceksin ki bu cümle yüklemin türüne göre isim cümlesidir. Yani tekrar edelim. Yüklem olan sözcük bir isim veya bir isim veya bir fiilimsiden oluşuyorsa O cümle neymiş arkadaşlar? Yüklem, yüklemin türüne göre isim cümlesiymiş. Hemen örneklerimize bakalım. Marketimiz yirmi dört saat açıktır. E, açıktır yüklem. Hemen şöyle ayırdım yüklemi diğer, cümlenin diğer kalanından. E, açık. Açıkmak olur mu? Olmaz. E, açık isim olduğuna göre, yüklem isimden oluştuğuna göre, yüklemin türüne göre bu cümle ne olacak arkadaşlar? İsim cümlesi olacak. Niye böyle kederlisin? E, kederlisin yüklem. Hemen bakıyorum. E, kederli. Kederlimek olamayacağına göre o zaman bu bir isim. Yüklem isimden oluştuğuna göre bu bir isim cümlesi. Bir zamanlar yalnızlık güzeldi Mısır'da. Güzeldi yüklem. E güzelmek olmaz. E güzel isim olduğuna göre o zaman yüklemin türüne göre bu cümleye ne diyeceğim? İsim cümlesi diyeceğim. Bakın önceki konuyla bağdaştıralım. Yüklem sonda, yüklemin yerini sorsaydım ne diyecektiniz? Kurallı diyecektiniz. Ama ben neyi sordum? Yüklemin türüne göre nasıl bir cümle dedim? İsim cümlesi dediniz. Yine bakın yüklem sonda, yüklemin yerine göre deseydim kurallı diyecektiniz. Ama ben neyi sordum? Yüklemin türünü. Son. Yüklem sonda değil. O zaman yerini sorsaydım devrik diyecektiniz. Ama ben türünü sordum. İsim dediniz. Demek ki biz bir cümleyi e, konunun sonunda öğreneceğimiz şekilde dört farklı başlığa göre ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bunu da sakın ola unutmayın. Bakın buraya bir ünlem bırakıyorum. Çok güzel bir ünlem yaparım. Böyle çok güzel bir ünlem yaptım. Buraya bırakıyorum. Unutmayın. Vapurlar limanlardan yola çıkmaya hazır. Hazır yüklem. E, hazırmak olmaz. O zaman bu bir isim. O zaman bu yüklemin türüne göre isim cümlesi. Şimdi yüklemin isim olduğunu gördük. Bakalım fiilimsi nasıl oluyormuş. Tek isteğimiz o gül yüzünü görmekti. E görmekti yüklem. E görmek, gör fiil, e mek isim fiil. Şimdi gör, gör fiiline mek getirirsin ve görmek dersin. Ama görmek fiiline görmekmek diyebilir misin? Diyemezsin. O yüzden de fiilimsi olan sözcük nedir? Yüklemin türüne göre isim cümlesini bize verir. Hayattaki en tehlikeli şey alışmaktır. Alışmaktır yüklem. Normalde alış ifadesi yani alışmak bir fiil. Ama fiil ne yapmış? Fiilimsi eki almış. Yani bu bir fiilimsi. O zaman yüklem fiilimsiden oluşuyorsa bu bir isim cümlesidir. Arkadaşlar bu örneklere çok dikkat etmemiz gerekiyor çünkü genelde sorularda üç şıkka fiil cümlesi koyup yani yüklem fiil olan cümle koyup bir tanesine fiilimsi koyuyor. Sen de ayıkla pirincin taşını. Hepsi fiil gibi geliyor. Nasıl ayıracağını bazen şaşırabiliyorsun. Dikkat, fiilimsiye bak. Fiilimsiye odaklan. Şimdi ünlü tasavvufçu yani e, ilahi yazarı ve büyük e, Türk büyüğümüz Yunus Emre'nin bir dörtlüğünü ele alalım.
İlim ilim bilmektir. Bilmektir yüklem. İlim kendin bilmektir. Bilmektir yüklem. Sen kendini bilmez isen bu nice okumaktır. E, okumaktır yüklem. Şimdi bil normalde fiil ama bakın ne var? Bilmek var. O zaman bu bir isim fiil. O zaman bu nedir? Bu cümle yüklemin türüne göre isim. E, ilim kendin bilmektir. Aynısı. O zaman yüklemin türüne göre isim cümlesi. E, okumaktır. Aynı mantık. Bu da isim cümlesi. Ha şunu sorabilirsiniz hocam. Sadece isim fiillerle mi bu yapılıyor? Yani başka fiillerle yapılabilir mi? Ya isim fiil ya da sıfat fiille yapılıyor arkadaşlar. Zarf fiilin böyle bir kullanımı söz konusu değil. Hani sıfat fiille de şöyle yapılabilir. Mesela e, bir örnek vereyim hızlıca. Başarılı insan hayat karşısında elinden geleni yapabilendir. Evet, cümle biraz uzadı ama idare edin artık. Şuraya bir virgül koyalım. O zaman burada hayat karşısında elinden geleni yapabilendir yüklem. E, son kelimeye bakıyorum. Yapabilmek fiil ama yapabilendir. E, en sıfat fiil değil mi? Sıfat fiil. O zaman demek ki ne oldu arkadaşlar? Yüklem fiilimsi olduğuna göre bu cümlede isim cümlesi oldu. Umarım anlamışızdır. Evet, iki. Fiil yani eylem cümlesi. Burada ise yüklemin çekimli bir fiil olması söz konusu arkadaşlar. Çekimli bir fiil arıyorum. Bakın. Pencerenden bir gül attığın zaman ışıkla dolacak kalbimin içi. Bugün şiirlerden gidiyoruz biraz. E, dolacak yüklem. E, dolmak fiil, acak ecekte gelecek zaman. E, demek ki bu bir çekimli fiil yani fiil. O zaman yüklemin türüne göre ne diyorum? Fiil cümlesi diyorum. Tozlu yollarından geçtiğim uzak iklimlerden şarkılar getirdim sana. E, getirdim yüklem. Getirmek fiil. E, görülen geçmiş zaman birinci tekil şahıs. Yani bu komple çekimli bir fiil. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Bu yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Geç de olsa etrafında olup bitenlerin farkına vardı. Vardı yüklem. Hatta farkına varmak yüklem. Yanlış ayıralım. Hatta etrafında olup bitenlerin farkına vardı. Tane tane bulduk yüklemi. Neden? Fiilimsi var çünkü değil mi? Burası komple ne arkadaşlar? Bir fiilimsi grubu ve deyim iç içe geçmiş. Farkına varmak deyimi fiilimsi grubuyla iç içe geçmiş. Peki etrafında olup bitenlerin farkına varmak. Olur mu? Farkına varmak olur. O zaman bu da yine bir fiil olduğuna göre fiil cümlesi diyorum. Evet, önceki videolarımı izleyenler benim dikkat maddelerimi çok iyi bilir. Çünkü e, biraz detaylarını göstermeyi, hani kafanızda soru işareti kalmayacak şekilde anlatmayı seviyorum. O yüzden bu örneği vereceğim. Çok da soruluyor.
Şimdi diyelim ki bir cümlede yüklemi buldun. Baktın yüklemin son sözcüğü değil. Şimdi cümle isim cümlesi mi fiil cümlesi mi nasıl karar vereceksin? Burada yapman gereken şu. Yüklemin solundaki ögeye bakacaksın. Solundaki kelimeye bakacaksın daha doğrusu. Mesela bakın. Seni sevmiyor değilim. E burada yüklem ne? Sevmiyor değilim. Değil tek başına hiçbir zaman yüklem olmaz. Solundaki ifadeyle birlikte yüklem olur. Şimdi yükleme baktın. Değil bana bir ipucu vermiyor. Ne yapacağım? Hemen solundakine bakacağım. E sevmiyor ifadesi bir fiil mi? Fiil. Demek ki bu cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesiymiş. Evde yalnız kalmaktan mutlu değildi. Mutlu değildi yüklem. Çünkü değili tek almıyorsun. Dikkat. E, değilin sondaki, solundakine bakıyorum. Mutlu. E mutlu bir isim. Mutlumak olmaz. O zaman demek ki yüklemin türüne göre, pardon yanlış yazdım. Yüklemin türüne göre bu bir isim cümlesi. Demek ki değilli ifadelerde değilin sonundaki ifadeye bakarak karar veriyorum. Peki yüklem birden fazla sözcükten oluşuyor hocam. O zaman ne yapacağız? O zaman da yüklemin son kelimesine bakacağız. Bak normalde yüklemin son kelimesine bakıyorum ama değil varsa değilin solundakine bakıyorum. Unutma. Bin yıldan uzun bir gecenin bestesi, bestesidir bu. Bestesidir. Gecenin bestesidir. Bir gecenin bestesidir ama herhangi bir gecenin değil. Bin yıldan uzun bir gecenin bestesi. Yüklem. Oho, bir sürü kelime oldu. Şimdi hangi kelimeye bakarak karar vereceğim? Tabii ki yüklemin en sonundakine. E bestesi mek olmayacağına göre bu bir isimse isim cümlesi diyorum. Yine yorgunluktan gözleri kan çanağına dönmüştü. Dönmüştü. Çanağına dönmüştü. Kan çanağına dönmüştü. Gözleri kan çanağına dönmüştü. Neden? Bu bir deyim. Gözleri kan çanağına dönmek. Deyimi bölemezsin. O zaman yüklem. Peki son kelimeye bakıyorum. Dönmüştü. Dönmek fiil. O zaman yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Evet. Sevgili arkadaşlarım, cümle türleri konusunu iki video olarak planlıyorum. Çünkü hem biraz uzun hem de önemli bir konu. O yüzden şimdi bugünlük ilk yarısını bitirmiş olalım. Neyi bitirdik? Yüklemin yerini bitirdik. Yüklemin türünü bitirdik. Bir sonraki videomuzda da anlamına göre cümleler ve yapılarına göre cümleleri ele alarak konumuzu tamamlayacağız. Lütfen e, videoyu izlerken tane tane yavaş yavaş izleyin. Her şeye dikkat etmeye çalışın. Çünkü gerçekten çok iyi bilseniz de konuyu küçük bir ayrıntı belki soruyu çözmenizi veya çözmemenizi çözmenizi sağlıyor veya çözmemenize sebep oluyor. O yüzden e, bu dikkatle izlemenizi istiyorum. E, kanalımızı yine takip etmeye devam edin arkadaşlar. Yine çevrenizde duyurursanız, e, ne kadar kalabalık olursak, ne kadar büyük bir aile olursak o kadar hani mutlu oluruz, o kadar çok kişiye ulaşmış oluruz ve tabii ki e, bu videoları çekme anlamında şevk buluruz kendimizde.
Hepiniz kendinize çok çok dikkat edin. Bu elli günlük süreç içerisinde bol video, e, bol video tekrarlarını izlemeyi, özellikle benim kanalımdaki videoları izlemeyi unutmayın. Ve bol bol soru çözün arkadaşlar. Bakın, elinizdeki kaynakları bitirmeden sınava girmeyin. Hani daha çok zaman var, daha çok zaman var, çözerim. Daha ertelemeyin. Daha çok zaman yok. elli gün var ve bu elli günün zaten okulda geçen bir kısmı var, ödevler var, yapılacak başka işler var, deneme sınavları var. Elinizdeki kaynakları mutlaka ne yapın, bitirin. Zaten ileriki günlerde arkadaşlar e, imkan olursa e, bir rehberlik videosu da çekerek yine bu süreçte nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.